İktidarın tek bir şeye el atması lazım. Onurlu bir şekilde istifa edip ülkeyi terk etsin. 2000 krizini hatırlıyorsunuz. Ecevit'in önüne kasa atıldı. Bak dolar 1.60'ı 1.20'yi gördü diye ortalık velveleye verildi. Adam yerinden edildi. Dolar 10 liraya gördü. Yok mu bir tane onurlu insan ya? Ben istifa ediyorum. Ben bakanım ama böyle olmaz diye bir tane onurlu insan çıkmadı ya. Bir tane onurlu insan çıkıp da ya bu ekonomiyi, bu doları, bu euroyu bu hale biz getirdik. İşsizlik, asgari ücret belli. İnsanlar kirasını ödemiyor. İnsanlar intihar ediyor. Görüyorsunuz. Bir maskeyi bir ay kullanıyor insanlarımız. Sorun ya bir şeye ihtiyacımız yok. O maskeyi yıkayıp tekrar kullanıyor. Bak virüse karşı.
Öncelikli olarak ben şöyle söyleyeyim. Suriyeliler 1, Afganlar 2. Bunlar. Mülteci konusunu bir an önce çözmesi gerekiyor. Gerçekten de bak benim kendi akrabalarım, yemin ediyorum benim kendi akrabalarım 6-7 tanesi kendi geldi yanıma, benim yanımdan gittiler yani. Sırbistan üzeri gittiler adamlar. Avrupa'ya gidiyor. Şu an kimse kalmıyor. Benim kendi köyüm 400 haneli köyüm var. Kimse kalmıyor. Herkes gitmek istiyor ve benim buradaki bütün çevrem gitmek istiyor. Hükümetin buna öncelikle el atması gerekiyor. Bir, asgari ücretlerin yükseltilmesi gerekiyor. İki, yetmiyor. Ev kiralamaya gidiyorum, adam diyor 1500. Ne kadar maaş alıyorsun? 3000 örnek veriyorum. Ben ne yiyeceğim, ne içeceğim, ne giyeceğim? Kredi kartları, 10 tane kredi kartı kullanıyorum. Yemin ediyorum hepsine borçluyum. Devletin bir sürü şeye el atması gerekiyor. Ha tamam, yol yapmışsın. Yol yapmışsın ama parasını benden alıyorsun. Köprü yap. Ben hiç göçmüyorum ki köprüden. Hiç hayatım boyunca geçtiğimi hatırlamıyorum. Toplasam 5 kere geçmişim ben köprüden. Neden parasını vereyim ben? Yani birçok şey el atması gerekiyor ama gidici yani. Gerçekten gidici.
İktidar şu an için kesinlikle işsizlik, çok büyük bir işsizlik var ve bence üniversitelerin önünü ciddi anlamda açılmalı. Kesinlikle de iktidardan ve Milli Eğitim'e buradan gerçekten sesleniyorum. Lütfen Avrupa'da nasıl kendi milletimiz gibi yaşıyorsak burada bildiğin yabancı gibi yaşıyoruz. Önceliğimiz lütfen öğrencilerimiz olsun.
Bence şu an asgari vergiler, bunların bir denklenmesi lazım. Aşırı arada bir fark oldu yani. Eskiden orta düzey, zengin şey vardı ama şu an artık zengin daha zengin oldu, fakir daha fakir oldu. Orta halli hiçbir aile kalmadı şu anlıkla.
Türkiye'de iktidar ekonomiye, işsizliğe, bu hayat pahalılığa, ya havuç turup Ben devlet memuru emeklisiyim. Bütün halk pazarlarının fiyatlarını ben verdim zamanında. Havuç trupu ek su istemez, bir şey istemez. 6 liraya. 6 lira havuç trupu olur mu ya? Pırasa 7 lira. Domates 10 lira. Yani hepsini sayabilirim. Meyve 10 liradan aşağı bu sene kimse yemedi. Yani bunu hükümet, ben zamanında semt pazarlarına tabelalar vardı. Domates 1 lirayla 1 lira 10 kuruş arası yazılırdı. Ama 4077 çıktı, serbest piyasa ekonomisi bunu Özal getirdi. Böyle devam ediyor. Herkes istediğini satsın. Bunu hükümet var ya, hükümet bir genelgeyle bunu çözer. Bir genelgeyle.
Valla 22 yıldır aşağı yukarı 22 yıldır bu iktidar bu ülkenin başında. Bunlar 2002'de iktidara geldiğinde işte dedi ki süratle bunu yapacağız, süratle şunu yapacağız. Biz koltuk sevdalısı değiliz dediler. Biz vatandaşımızın hizmetkarıyız dediler. Ha bu hükümetin yanlışları var mı? Var tabii ki. Doğruları da var, yanlışları da var. İlk öncelik bu ülkenin en büyük sorunlarından bir tanesi adalet. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak öncelikle sorgulamamız gerekirken adalet. Gerçekten adalet bu ülkede işliyor mu? Bunu sorgulamamız lazım. İkincisi de işsizlik. En büyük iki temel sıkıntı adalet ve işsizlik. Bunlar çözüldüğü takdirde umarım geri kalan sıkıntılar da çorap söküğü gibi geleceğinden eminim. Bugün Türkiye'de kadına şiddet olsun, haksız yere insanları vurmak, hakim suçlu hakim karşısına çıkıyor ve delil yetersizliğinden veya adli kontrol şart. Ya bu adli kontrol nedir? Ben bunu çözemiyorum yıllardır. Bakın ben 42 yaşındayım. 81'den beri İstanbul'da yaşıyorum. Yani son zamanlarda yok hakim karşısına çıkıyor, yok işte adli kontrol şartıyla serbest. Ya sen onu serbest bırakırsan o gene aynı şeyi yapar. Bir insan 7'sinde neyse 70'inde odur. Biz ilk önce vatandaş olarak, hükümet olarak bunu ilk önce sorgulamamız lazım. Bunun peşine düşmemiz lazım. Adalet. En büyük sıkıntımız adalet. Sen onu serbest bırakırsan o gene aynı şeyi yapar. Ama maalesef ülkemizde cezalar yaptırımsız kalıyor.
Yabancılar da aynı şekilde. Bu herhangi bir ceza almadığından dolayı
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. En büyük sıkıntımız adalet.
Abi eğitim sistemi. Kesinlikle abi. Öncelikle eğitim sistemi. Fazladan okul yapılması lazım. Bir de o sınıf mevcudu çok fazla olduğu için ders dinlenmiyor derslerde hani.
Eğitime, sonra ekonomiye el atmalı.